Ya bu oyun ne ya? Kız, kız, kız. Tamam. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte misket oyunu oynuyoruz Roblox'ta arkadaşlar böyle. Şunu bir kaldır. Bu ne? What the fuck? Bir daha başlat. Abi ne oldu? Bu ne? Ama lan ne? Ya ben oyun başlasak dedik, neler oldu ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan çık. Bu ne? Bisiklet için ayarlar. Hayır, istemez. İstemez. Lütfen gider misin? Tamam. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz hızlanıp. Abone olup size like atmayı unutmayın. Söyle. Sesini niye kapattım biliyor musun? Oyun sesi sizi gitmesin diye arkadaşlar söyle. Hoppa, baba pro saklı yapar. Şak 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 şak. Bir dakika, canlı yayın açacağım. Canlı yayınıma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Pazartesi günü açacağım. Başımda alıyor Ugola. Başımda alıyor. Ben bir arkadaşlar ben bir misket sürüyorum var ya. Bir kere gittim, arabanın altına girdim. Bir dakika, onu aldık mı, tamam. Nerelere gidiyorum ben misketle? Yok, bunlar 0 lira değilmiş. Aa, öldük. Neyse, yeni bisikletler alabiliyoruz mu onu da bilmiyorum. Bedava bisikletler varmış arkadaşlar. Ama ben bilmiyormuşum. Bir dakika bakacağım bedava bisikletleri var mı diye. Sırrış bir diye vardır. Motor bisiklet var arkadaşlar böyle. Motor bisiklet dedim ben. Bunlar neyle alınıyor? Abi ben oyuna yere girmiş. Hiç bedavaya yok mu? Tamam. Bu parkuru bitirdikten sonra verecek arkadaşlar. Çünkü öyle. Bedavaya ne verilir? Aa, uçtum. Oo! Bedava hiçbir şey kalmamış Türkiye'de ya. Yemin ederim İstanbul'da var ya. Bedava hiç cinsi hiçbir şey yok arkadaşlar. Bedava hiçbir şey yok. 50 kuruşa sakız bile gelmiyor. Lan ne oluyor?
Ben de oynamak Roblox istiyorsanız arkadaşlar, ben de oynamak istiyorsanız kanalın yorumlara yazın arkadaşlar. Bak seni Ya Rabbi. Gelmiş zıplıyor zıp zıp Tarık gibi. Kardeş. Bana elinde sonra. Ya ne yapıyor kanka sen? Oo, çok sıkıcı. Teyze dövme siyah olsaydı yumuk bayağı yapacaktın ana. Of. Bir dakika arkadaşlar, Behlül gitti. Ablaya verdik onu. Bak sen bir konuşamadım ya. Uç oraya. Ha. Ah! Yerken öldük. Resul Bey de bizden şey istiyormuş arkadaşlar. Bana dedi ki bu kanala abone olmayanların beni sevemezler. Bu kanala abone olmayanların evine ben gelirim demiş Resul Beyefendi. Diğer oğlu de bakmayın ona öyle. Bak sen. Ya arkadaşlar bir konuşmadık ya. Ne zaman susacağım. Bak seni bak. Bak susuyorum ha. Bak çenemi açıyorum ha gitti ama. Size biraz sessiz olacağım. Buradan hızlı geçecek. Motor misket, rara misket. Rara, mira, nera. Bir atladık şuradan yavaş yavaş geçiyorum. İki. Atladık. Geç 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 geç. Bismillah diyerek atlayacağım. Bismillah. Dur dur dur. Bismillah. Hiçbir şey yapılmaz arkadaşlar bismillahsız. Sizler bismillahsız bir şey yapmayın arkadaşlar. Bak hop. Bismillah çektim burada da. Şöyle. Burada bismillah çekmedim için. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Ama ya arkadaşlar oyun kullanıcı bak şura var ya. Orayı çok kötü bakmış bak. Ama kazanamıyoruz. Bak beni en baştan başlattı. Polisi arar. Bak nereden beni başlattı Allah'ın belası oyunu. Lan. O yavaşlamıyor ki, ani falan yok bisikletle. Aa. Lan yanacağız oğlum, lan şuradan lan. Lan lan lan. Lan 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 lan.
Wee. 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 İşte. Başında ağlıyor. Oo diye. Benim küçük kardeşim arkadaşlar. Küçük var ya küçük. Küçük o. Zeynep var ya Zeynep o. Esile o. Ba bir de o Esile adını almadı. Var ya. Ya bu oyunu yapımını da. Neyse. Çok güzel yapmış herkes. Bak kasıyor kasıyor. Al kasıyor. Of, Coco Fanta Lili Fanta Bombardilo Cocodilo Spionilo Colobilo Tulumeli tulicina Baranila Cappuccino Lihi lihi la la Sino sino la Io dico no coche ananasina Bom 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 bine cosina Zira zura ni <coughs> Bak hasta oldum oyunda. Geç. Geç şuradan. Ah, polisi ararım. O çok kasıyor bu telefon ya. Ya. Top topu silmedim ya o yüzden. Neyse arkadaşlar ben top topu hayatta silmem. Orada benim değerli, değerli hesaplarım var. Bak senin an. Aa, ben bedava basmadım. Sen nasıl oradan düşüyorsun anlamıyorum. Bak senin <coughs> neyse. Bak yana yana geldik. Seni var ya polisi şikayet ederim oyun diye.
Onun ama sikimi diyor aşkım.
Aa! Arkadaşlar.
Vallahi delirtti beni. Sabahtan beri bağıra bağıra
Ya kapam. Kapatın lili anam. Ya geç ben çok sinirlendim. Bak polisi ararım. Polisi arar. Polis. Bak bir daha yapma. Bir daha yapma bana öyle yapma. Ben pedala bas sen ne sağdaki falan tutmuyorsun. Ay yarabbi ben bisikletten düşsem var ya bisikleti ana ama sövüyorum ya frenleri. Bir kere fren patladı rampada aşağı. Bu bisikleti de her yeri patlamış baba. Bak nasıl düşüyor bak. Bak. Bak sen ne oyun yapacağım oraya ben. Ben buraya geçip geleyim. Evet arkadaşlar lazımmış. Oyun öyle. Bak çene. Oo.
Aa. Ya arkadaşlar ben kendime yeni bisiklet almayı düşünüyorum ama para yok ama. Ya burada yavaşlamamız lazım. Bak izle. 1 1 2 3 4 5 7.
Ama ölmeden önce Allah
Lan geç. Geç seni oyun telefon diye kasacaksın, telefonu var. Sövünce geliyormuş. Lan lan <coughs> lan boğazım ne oldu benim? Of. Arkadaşlar bugün biz dönerci gitmiştik ama ablamla kahve falan söyledi. Abi dedi ki bu sıcakta kahve içilmez. Sonra çay söyledik. Abi dedi ki çamma yummy yummy çok güzel olduğu için için dedi. Neyse arkadaşlar bu bayağı bir sıcaktı o zamanlar. Dönerci açılmıştı yeni ama kapattı. Niye kapattı? Ne söylüyorsun sen oradan? Söyleyebilir misin? Geç. Geç. Aman falan yapamıyorum bu bisikletle ya. Aa, aynı yanını. Vallahi arkadaşlar küfür edeceğim. Bu küfür ettiğim yerlere var ya şey koyacağım. Cızırtı şeyler var ya. Ama küfür etmem lazım ben. Nasıl geçeceğim küfürsüz? Bak bak. Ben bunu ana havası sövüp geleyim. Ya arkadaş tamam mı? Bayağı bir şey yaptım. Allah Allah. Of. Gerçekten ben noob'um be. Noob. Yemin ederim noob. Misketlerde noob'um. Ya arkadaşlar ben gerçek hayatta bayağı bir güzel sürüyorum. Hem de ön kaldırıyorum vitesiyle. Ama bu oyunda ne varsa kaldıramıyoruz. Bak bak. Bak bak zıplıyoruz zıp zıp Eren. Senin ben anlarım. Bayağı bir hızlı gitmeye çalışıyorum. Zıp. Zıp. Ya sen beni nasıl oradan alıyorsun? Senin oyun diye var ya. Kim kurdu seni oyun diye? Kim kurdu? Allah buna. <laughs> Bu parkurcu Eren. Aa, ana. Arkadaşlar ben birazdan bu bisikleti ana avrat söveceğim. Ben de videoda söveceğim. Bak geçmiyor bak. Bak zıplayınca geçmiyor bak. Oradan düşeceğim bak. Buraya gideceğim. Aa, bak. Bak. Bak küfür edeceğim. Zorla küfür etmemi bekliyor oyun bana.
Zorla küfür edeyim ona. Ana avrat söveyim böyle. Ona ana arvat. Ya Rabbi. Ya ben buraya geçip geleceğim ya, çok sıkıcılardan. Arkadaşlar ben geçtim. Oyunda küfür edince geçiyoruz. Buraya da küfür edeceğim ben birazdan. Neyse abi, ben o kadar noob değilim. Küfür etmeye gerek yok. Sinirlenmeye gerek yok. Bağırmaya gerek yok. Zaten bu oyun. Gerçek hayat olsaydı döverdim oyunu da. Öyle. Sana selamünaleyküm abla. Aa, oy baba sargı yaptı, ülkeyi sağladı. Daha geçemedik, ne sargısı bu. Arkadaşlar 500 abone için bayağı bir like lazım. Bu like butonu çökertin arkadaşlar ya. 50 abone gelsin buraya, 50 50. İsterseniz arkadaşlar 10 abone de atabilirsiniz. Ya sizin. Neyse. Çek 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 çek. Ananı ananı ananı. Neyse arkadaşlar, burada video bitiririm. Herkese görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Peki daha geçmeye çalışacağım ya. Geç. Geç.